Cansın aç elin biraz emek verdim. Bakayım neymiş bu, neye emek verdim. Bu yine aynı Kurtlar Vadisi edit mi? Hayır.
Al sevgilim kır
Kalbimi.
yine paramparça kalsın yalnızlığın kader değil. Bunu ellerinle yaz.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın yalnızlığım.
Bu bir kader mi? Oğlum benim elim bu niye ıslak lan bu mouse? Her boku bir şeye çekiyorsunuz ya. <laughs> Gerizekalı. Baba. Sizden bir bok olmaz. Bokum arkadaş, sıçtım bok bunun için. altı kiloyu burada bırak.
Oğlum kapıyı kim açacak?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Lütfen çaldığınız...
<laughs>
Lan! Lan bu hadi.
Oğlum çok kötü ya. Gördükçe tüylerim diken diken oldu. Geç lan geç. Çok kötü çok.
Okay, faster.
Ne faster? Baksana oğlum ya, kendime zarar vermişim. Sıfata bak, iskelet gibi.
My stomach hurts.
Bu niye banlanmıyor ya? Ne o? Bak takıldım oraya kral. Sen yıllarca işgal, tecavüz, zulüm ve katledilme... Girme Tukan, girme konulara, girme, girme, girme. Herif sikiyle dinlemiş seni, beyni basmamış, girme. Ne düşünüyorsa düşünsün, boş ver. Haklısın kardeşim. Haklısın. Sen en doğruyu sen biliyorsun. Senin düşüncelerine saygı da duyamıyorum amına koyayım. Yarısını gördüm ama banlamanıza da gerek yok. Gerek yok şu an. Ben konuşacağımı konuştum kardeşim. Düşüncelerimi aktardım. Ben savaşı desteklemem. Savaşın hiçbir türlüsünü desteklemem. Masumların ölmesini desteklemem. Sen bunları destekliyorsan o senin kendi vicdani değerin, beni bağlamaz. Bu kadar basit yani. Benim gibi düşünmek de zorunda değilsin. Siktir git neyi düşünüyorsan düşün. Sen de bana de ki sen de siktir git neyi düşünüyorsan düşün. Bitti. Konu kapandı amına koyayım. Bu kadar net. Hiç tatava yapmıyorum artık böyle.
Geç lan notaları.
Detaya metaya girmiyorum. Ne kadar detaya girersem, ne kadar anlatırsam anlatayım, insanlar yine anlamak istediği gibi anlayacağı için hiç sikimde değilsiniz arkadaşlar. Ben net böyle bir cümleyle anlatıyorum. Sen istiyorsan sabaha kadar dert et bunu. Ben etmiyorum.
All right.
Esprili erkekler.
Johnny bak, Funny Moment sana bir tüyo vereyim mi? Bak chat de benimle aynı fikirde olabilir belki. Sen Funny Moment komik ve en iyi anlar yapıyorsun eyvallah ama böyle nasıl diyeyim?
Akıcı olmuyor. Bu tarz böyle kısa videolar böyle bam güm bam güm bam güm geçmeli. Sen farklı farklı oyunlardan böyle birer dakikalık kesitler koyarsan mesela burada komik olduğunu sandığın şey belki de tüm video içerisinde ya oyun serisi içerisinde komik olan şey burada komik de gelmez. Ben ona biraz kızıyorum. Mesela oyunun o günkü muhabbetiyle bir sürü algı oluşuyor ve ona o, o sistemlere göre komik geliyor bize. Ama bunu bir sene sonra baktığımızda e ne var burada ne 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 deniyorum orada <laughs> falan diyorum. Hiçbir etki yaratmıyor bende. Sikeyim buna mı gülüyorsunuz falan oluyorum ama orada komik. Daha farklı noktalara değin yani. Bence. Hevesini kırmak için söylemiyorum. Daha iyisini yap diye söylüyorum.
It's three in the morning!
Siktir lan.
Put that away before I come up there!
Biz burada efkar yapıyoruz, bir chatte sikeceğim bu reklamı <laughs> diye bağırıyor.
Şimama bak ya, oturuyor.
Çocuk moda girecek, giremedi amına koyayım. Ey Allah'ım ya. Herkesin bir kendine ait derdi var be kardeşim ya. <laughs> Ben burada dalmışım böyle parçayı dinliyorum.
Kes burada artık mesela.
Gözüm bir açtım, sikeceğim reklamı diye bağırıyor. <laughs> O bir fark yaratacak. Amına koyayım, bunun sistemini düşünmemişler mi? Ben niye taşlar arası değişiklik yapamıyorum? Bilen yok mu?
Bak bilen yok mu diyorum.
E, e olmuyor. E ne? Ha, eymiş.
Ne amına koyayım.
Teşekkür ederim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada farklı bir dokunuş oldu. Bunu hareketlendireceğim.
Kes artık burada. Kes. Siktir et burayı.
Ne yapıyorum? Spotu alıyorum. Tam olarak
Atawa.
Lan Mia burada da mı çıktın amına?
Tuğkan izlemiş.
Herkes bana onu atıyor.
Ah, sana parmak. Kamil, kullanmak ister misin?
Bizim hiç aklımıza gelmemişti öyle bir şey.
Benim aklıma öyle... Hep Elraen'in fesatlığı bu.
Farklı bir bakış açısı yani.
Evet, farklı bir bakış açısı diyelim. Doğru söylüyorsun. Gel bakalım Kamil.
Sizden bahsediyor, benimle alakası yok.
Çetin fesatlığı benim değil.
Aynı şey.
Ben orada
Elraen'le Elraen'e katılıyorum.
onu
Bugün ben Tuğkan'ım. Elraen'e katılıyorum.
test tüpü olarak düşündüm. Karınca beslemek için.
Taktık. Sen de
Vergi al. Oğlum almayacağım. Almayacağım. Sikeceğim ya. Oğlum bir dur. Vergiye ne meraklısın ya. Vergi al vergi al amına koyayım on iki saattir. Delirtecek ya.
İşte burada vergi aldığım kısmı da koyacaksın Johnny.
Arkadaşlar bu fotoğraf çekimi. Görüyor bak.
Bak bu, bu da mesela çok güzel bir deneyim ya. Yani çok farklı bir deneyim.
on dokuz bin beş yüz dolar vermişsin sabah kalkıp.
Here.
Bir yıl önce yapmışsın videoyu ya. İlk yorumunu ben yapayım bir yıl sonra. Devam kanka. <laughs> Bir şey geliştirilebilir. Ee... <laughs> Ya inşallah bozmamışsınızdır ya. Bu az önce söylediklerimden dolayı beş saniye aynaya bakıp hayatı sorguladıktan sonra <laughs> yine özüne dönen <laughs> gerizekalıyı görüyorsunuz. Abi biri sana sövmüş. Evet görüyorum, gözümüzün önünde duruyor kardeşim. Bu bilgiyi bana aktardığın için teşekkür ederim. <laughs> Bir de like atmış yapacak. Yayından selam, aleykümselam. Seni bir bildirelim şöyle bir anlatalım o hesabı. <laughs> Nefret söylemi veya sansürsüz şiddet içeriği. Taciz veya zorbalık, bunu da seç. Ee, kendini atmıştır tabi lan. Ben onu en çok Instagram dramalarında seviyorum. Böyle bir çocuk böyle uzun uzun bir cümle yazıyor böyle cool cool. Lafı sokuyor makıyor. Sonra bir beğeni var, bir tıklıyorsun <laughs> kendisi. Bildiriminiz için teşekkür ederiz. Topluluk kurallarımızı ihlal ediyorsa bu insanı buradan siktir edeceğiz. YouTube'dayken kendinizi güvende hissetmenizi istiyoruz. Evet abi bana yaramıyor demiş. Ben psikolojim bozuldu. Psikolojim bozuldu. Onun bir an önce buradan banlayın. Doğru. Ne oynayalım ya? Hala gerginim zaten. Şimdi bak. Ya çok aslında video mu izlesek full bugün ya? Ama oyun oynamasak mı ya? Al sevgilim kır kalbimi. Dur şeye bakacağım. Videolara bakacağım. Yine paramparça kaldım. Kader değil.
Hep şu şey odamı unutuyor. Ya oyun mu ya sıkıntı? Bak şimdi bir limonata sözüm vardı. Bir onu bir izleyelim. En son ne var? yirmi. Şöyle yapacağım. Hadi bir on bir dakikada bunu izleyelim, o sırada düşünelim.
Kol altına değiyor.
Bu ne amına koyayım? Bozuldu mu bu, ne bu?
Abi işte bu.
Şöyle yapacağım.
Kol altına değiyor.
Abi işte bu yeni başladı bu.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım.
Çok güzel giriş olmuş lan.
Abi işte bu yeni başladı bu.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Aman neden? Sorma neden?
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Agamla ölümüne kapışırken.
Bir editçi gider, ikinci editçi gelir, üçüncü editçi
Ha ona göre amına koyayım. Hayırdır?
gider, dördüncü gelir.
Ama bir tane elraen gelmez Johnny. Onu bir... <laughs> Size bir dedikodu vereyim bununla ilgili. Editörlerin, geçen gün o yazanların, editörlerin en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Gönülle bu işi yapmayıp sadece prim için yapanlar bir noktada karşılığını alamadığında bildiğiniz haterlarınızdan ve düşmanlarınızdan daha çok yalan dedikodu ve iftira etrafa yaymaya başlıyorlar. En büyük sıkıntı bu. O yüzden birçok yayıncı ve YouTuber e, editörlerine artık çok fazla güvenmez. Çok fazla kale almamaya çalışır. Çünkü desteklersin, desteklersin, kale alırsın, yüz göz olursun. Ondan sonra da ortalığı en çok karıştıran da onlar olur. E, bunların çok çekez yıllar içinde kanıtları falan geldiği için e, böyle bazı editörler bu laflarımı yanlış anlamasınlar. Bunlar olduğu için aktarıyoruz yani. Hani baktığın zaman en fanı değil mi? En seni böyle yakından takip eden en büyük destekçin. Ama arkada neler yapıyor? Küçük kardeşlerimiz oluyor tabii bunlar. Ee, ama onu böyle söylediğim zaman, laf soktuğum zaman bunu gönülden yapan veya gerçekten seven arkadaşlarımız ya da ortamlarda takılıp dedikodu yapmayanlara söylemiyorum. Genelleme yapmıyorum orada aslında. Montajer F. Ya montajer de işte bak bir gün <laughs> yok lan montajer kendi değil. Montajer beni sevdiğinden bu işi yapıp daha sonrasında gel kardeşim benim YouTube'umu sen yap dediğim ve hala da yapmaya devam eden. İlk fırsatta yollayacağım. Ee, ama şey yapamıyorum. Yani hani kıyamıyorum, anladın mı? <laughs> Yüpene giriyorsun lan yapacak. <laughs>
Montajer kalp ya. Ya montajerin canını yerim tabii ya. Montajer arkasından çok sövüyorum bizim ekipte ama hep böyle sövmemin bir sebebi var yani. Daha onu daha gelişmiş, daha ötede, daha böyle bir şeyleri iyi yaptığını, yapabileceğine şahit olmak istediğim için bu kadar tepki veriyorum ona. Düşünsenize herif altı buçuk yıldır maruz kalıyor bana ya amına koyayım. Her gün Elraen sabaha kadar editlerini yapıyor, şeylerini yapıyor. Hem kendi kanalına yapıyor hem bana yapıyor. Bıkar lan insan. Sen, senin ben amına koyayım geliştirme amaçlı. <laughs> E tabi oğlum.
No fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator, death operator, rock the data.
Bıkmıştır abi senden, normal, tamam. Bıkmışsa montajer gider, kontajer gelir oğlum. Ama yine bir... <laughs> Yok hayır öyle demeyeceğim. Canını yerim onun. Kardeşim benim.
Denizlerde bundan daha güçlü bir canlı yok. Predatörü yok.
Ya, ya yine benim köpek balığı şişme botunu şeyini dövdüğümü koymayın ya.
Balina yiyemiyor mu? Yiyemiyor. Denizlerin, okyanusların aslanı diyebilir miyiz? Okyanusların aslanı.
Kopamadım beş yıldır şundan ya. <laughs> Yeter ya. Neyse yeni bir şey eklemişler abi. Yeni bir şey eklemişler.
To ben gidiyorum abi. Kendinize
Ya Sayna bu ne oğlum ya? Ya sen Rizelisin amına koyayım. Bu ne bu? Bunu kim sana taktırıyor? Bunu kim sana çok tatlı olduğunu söylüyor amına koyayım ya? Burada mı çocuk? Sayna. Kandırıyorlar oğlum seni. <laughs> Ay canını yediğim ya.
cici davranın.
Ya bunu takınca hayat enerjin gelmiyor oğlum. Sen ortamlarda artık uyan uyan.
Ee, yarın yayın açmam, sonra gün yayın açarım. Hadi bay bay siz. Bay bay.
Neden?
Bay Kemal amına koyayım. Bay Kemal nickli arkadaş. Bay, hemen bak bunun klibini alın koruyun yarın bir gün bir şey olsa. Bay Kemal nickli arkadaş hemen gösteriyorum. Çok tehlikeli bir nickim var. Bay Kemal lan! Nickin lan suikast mı kurdun lan bana? Oğlum Bay Kemal diye biri. Hah, ya bu fotoğraf falan.
Arkadaşlar hazırsak içeriye giriyoruz.
Ya Holmes ya.
Takipte kalın. Silahlarınızı birbirinize doğrultmayın. Let's go.
Gerizekalı. Artist ya.
Neden?
Nedir amına koyayım? Sakat eder adamı amına koyayım.
Ready or Not girelim ya. Vallahi girelim, özledim. Ama Ready or Not'a girelim ya. Diğerleri falan tamam oynadık güzeldi ama Ready or Not'ın tadını vermiyor hiçbiri.
Sakat eder oğlum, bu ne amına koyayım? Ganerli.
Kardeşim ya. Öz kardeşim be.
Aynı gün ben de çıkarıp masaya vuruyorum.
I don't know if I mentioned this, but I like your interior decorating. It really reflects your personality. I mean, I like it.
Teşekkür ederim. Ya kurt motiflerini kullanmak istedim özellikle. Kurtu çok severim. Özellikle onu kullanmak istedim ve gerçekten anlıyorsun bu işten.
Hey Grandpa, have you heard the song? Ashley! Look at me! Grandpa? Dad! Mom?
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Aga be. Cordy boy. Hayır.
Neden?
You, where you like to go, your favorite That would really help me.
Bak bebe nasıl bize şey yapıyor ha. Kara kara taşaklarım avuçlarını doldururum. Bir tane editçi bak lütfen beni dinleyin. Bir kişi kim yapmak istiyorsa oturun. Tuğkan abinin bu bölüme kadar olan aa diye bağırışları var ya. Hepsini arka arkaya koysanız ya. Vallahi.
Drop it.
Gerek yok. Abla kaç santim? otuz santim alabilecek misin?
Fulya yeter ya. Bu ne ya? Allah Allah. Çıkar da vur bir gün ya. <laughs> Anladık. Ya bizde takıla takıla oluşmuş olabilir ama çıkar vur madem. Her kişiye aynı şey. Ben böyle bir insan değilim ya. <laughs> Kızı da delirtmişler lan yayında.
Hemen köşede yakaladım.
Kaçma nereye gidecek o?
Aaaa! Amına siktimin oğlu. Telefonu açtım yanlışlıkla.
Şapkanın şapkanın güzelliğine bak. Şapkanın güzelliğine bak.
Neden?
Gagara gogo.
Çok rahat, çok rahat. Düşecek onlar, hemen inelim.
Aa! Götüme girdi amına koyayım. Aa, içimde hissettim acısını ama.
İçinde hissettiğin acıyı nereden biliyor? Bunu bilebilmesi için anlamadın. Aynen kanka, ben de onu düşündüm. He, ben de dünden beri bunu düşünüyorum. Ha kanka, burada ben malım ha.
Kanka beni böyle bırakma. Kanka beni böyle bırakma.
Adeta bir yaratılmış. Tam böyle iğrenç bir şey olmuş. Tam benlik.
Neden?
Yaşlanıyorum, siz yaşlanıyorsunuz. Geçiyor zaman. Ama güzel zamanlarımız oldu be. Ha.
Abi sence Assetto Corsa alınır mı? Bana bunu deme.
<laughs> İfadeye bak amına koyayım. Gömme sucuk varsa yapalım. Bak. Ben niye üzüldüm lan buna? <laughs> Ne günlerdi be iki ay önce amına koyayım.
Parçalı işkence etti.
Sucuğun öz yağı çıktı amına koyayım.
Bir kadın yüzünden bu hallere düşmeni kabullenemiyor. Bir kadın yüzünden bu hallere düşmeni kabullenemiyor.
Ay, sorumun cevabını aldım ama. <laughs> Tamam, sorumun cevabı ver artık.
Neden?
Annem mi anlatıyordu? Rahmetli babaannem mi ne anlatıyordu? Babaannem anlatıyordu kara kuzuyu. Harbiden bu gerçek bir hikaye. Annem anlatıyordu herhalde.
Köyde kara kuzu varmış.
Kara koyun mu ya da neyse. Gözleri yemyeşil miymiş neymiş? Yanlış hatırlamıyorsam hikayeyi. Kara kuzu geziyormuş. Ondan sonra koyun ilerliyor ilerliyor. Ondan sonra işte dönmüş bakmış adam kuzuya. Koyun diyor ki ya da kuzu mu diyor artık ne diyor?
Amına koyayım. B on iki bana diyorsunuz. Herif unutmuş amına koyayım. Bir sene içerisinde. Yani arada seksen kilo var diye bunu dört sene geçmiş gibi düşünüyorsunuz ama unutmuş. <laughs> Bir de düşünüyor ya ciddi ciddi.
Kara kara taşaklarım. Avuçlarını doldurur. Aa! Demiş patlamış. Çok saçma bir hikaye.
Ya ne saçma hikayesi ya.
Neden?
Ne yapacağız?
Mavi projesine amına koyayım. <laughs> Mavi projesine alaka. Bunu Mavi'nin görmesi lazım.
Neden?
Okan'ım. Çocuğu döveceğim ben ya.
Look at me, look at me. You're looking.
Neden?
Kim gay? Ne alakası var ya?
Them L A boys, they wanna fuck, they wanna fuck.
Yarın yayın açmam, sonra gün yayın açarım. Hadi bay baysınız. Bay bay. Siktirin lan amına koyayım. Ben öyle yayın kapatmam. Hadi siktirin bok.
Neden?
Amına koyayım bu te- tehlikeli bu.
Baka bak. Kebap Simulator değil mi?
Tiki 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 taka taka ta teke teke nueve ratatatata.
Ne oluyor? Gülme, gül, gülme.
<laughs> Gülmeyin gülmeyin, gülmememiz lazım diyor.
Galiba dur.
Divine feminine, I'm feminine.
Harbi canım çok yanmıştı. Haşlama taşak yani, hani böyle bir şey yok. Çok canım yandı ya.